Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahil azim ve bihamdihi la şerike leh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Çok değerli mümin kardeşlerim, Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri içinde bulunduğumuz nimetleri hakiki manada anlamayı nasip etsin. Bakın, anlayış çok farklı bir şey. Anlamak. Çünkü insan anladığı kadar Allah katında değeri yüksektir. Hani bir söz vardır ya, kimisi leb der, leblebi anlar. Kimi insan var, bakarsın bakışlarından anlar. Yani öyle ona saatlerce nasihat etmene, uyarmaya gerek yok. Bir bakış bile yeter. Evet. Ama kimi insana baksan ne olacak? Söz söylesen ne olacak? Bir kulağından girer, bir kulağından çıkar. Allah-u Teala ayette buyuruyor. Bismillah. Ve sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum la yu'minu. Allah tanıtıyor işte bize. Böyle diyor. Öyle insanlar vardır ki sen onlara ne kadar anlatırsan anlat, ne kadar uyarırsan uyar, ikaz et. Yok. La yu'minun. Onlar inanmazlar. Ne yapacaksın? Hiç zorlama kendini. Kendi haline bırak. Evet. Çünkü senin elinde bir tohumun var. Tohum kıymetli. Bir yere ektin bir bahçe, tarla, o sene mahsul alamadın. Ne yaparsın? Aynı tohumu öbür sene yine aynı yere eker misin? Hayır, mümkün değil. Demek ki bu toprağın konumu farklı. Oraya başka bir şey yapmak lazım. Senin tohumun kıymetli. Sen de aynı. Yani seni anlamayan insanla çok fazla mesai harcama. Kendi haline bırak. Ne diyorduk Muharrem kardeşim? Anlamayan insanın çok konuşuyorsa onu kısa dinleyeceksin. Kısa dinle. Yani bir müsait değilim bahanesiyle ayrıl git. Çünkü seni anlayan her zaman çıkar. Evet. Bize bizi anlayan insanlar lazım. Bir tane olsun, iki tane olsun. Sayı bizim işimiz değil. Sayı artıracak olan Allah'tır. Allah dilerse bereketlendirir, artırır onu. Kat kat artırır. Biri on eder. Siz birisinin elinden tutarsınız, bir kişiye söylersiniz. Aman Allah'ım, onun ayrı bir kendi çevresi vardır. Sizin ulaşamadığınız çevreye o anlayan insan ulaştırır. Ne demişti sevgili Nasrettin Hocam?
Buradaki bulunanlar benim dediklerimi bulunmayanlar anlatsın demişti. Böyle bir şey var. Aynı şey söz aslında Peygamber Efendimizin veda hutbesinde de geçiyordu. Yani Allah Resulü Efendimiz o gün söyledi insanlara, sahabe-i kirama, o insanlar da diğer insanlara ulaştırdılar. Bugünümüze kadar tebliğ böyle geldi. Ama ne yapıyoruz biz? Bazen üzülüyoruz. Neden bu beni anlamıyor? Ya yok. Nasibi yok. Bazı insanlar nasipsizdir. Gerçekten. Hadi çok zengin olmak istiyorsun. Olabiliyor musun birden? Hayır. Allah nasip etmişse olursun. Bu işler nasip meselesi. Ama biz Allah'tan ne istiyoruz? Ya Rabbi, dinimi anlamayı nasip et. Allah'ım, Kur'an'ı anlamayı nasip et. Ve beni anlayan insanları bana nasip et. Ne kadar güzeldir. Seni anlayan insanla muhabbet ne kadar güzeldir. Seni anlayan insanla yolculuk. Yol da güzel, yolculuk da güzel, vuslat da güzeldir. Ama seni anlamayan bir insanla, bu senin eşin de olsa sana dünya zindan olur. İşin de olsa iş arkadaşı, mesai zor biter. Yol arkadaşı, yol bitmez. Çünkü seni anlamıyor. Yanlış anlayan insanlar var. Onlardan Allah'a sığınalım. Çok tehlikelidir. Gerçekten yanlış anlamaya kodlanmış insanlar var böyle. Ya ne desen yanlış anlıyor. Ne yapacaksın? Gülüp geçeceksin. Evet, gülüp geçeceksin. Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün birisi geldi Peygamberimize. Bir şeyler anlattı, anlattı. Tebessüm etti Peygamberimiz. Haklısın dedi. E şimdi bakıyorsun, aynı şey demin ki anlat, ismini verdim Nasrettin Hocam. Onda da var. E birisi gelmişti, davacı ve davalı. Önce birini dinledi. Haklısın dedi. Diğerini dinledi. Haklısın dedi. Hanım da arkadan seslendi. Hoca efendi, hoca efendi, bu nasıl hüküm verme? Ona da haklısın dedin, buna da haklısın dedin. Döndü. Hanım sen de haklısın. E ne yapsın? E bazen olmayınca uzatmaya gerek yok. Ya geçen bir arkadaş telefonda bana bir şey sordu. İzah ettim telefonda. Ki telefonla izah etmek aslında zordu, kolay değil.
Sonra geldi kendisi tekrar camiye geldi buraya. Yine izah ediyorum. Arkadaş dakikalar geçiyor. Yok. Anlamak istediği şekilde cevap vermemi bekliyor. Öyle cevap yok. Cevap doğrusa doğrudur. Tekrar anlat anlat. Yok hala. Baktım arkadaşın anlayacağı yok. Gideceği de yok. Ceketimi aldım çıkmak istiyorum. Çıktım. Hala aynı anlat anlat. Şu Anafartalar Caddesi'ne varınca kadar yok kardeşim ya. Ya zor gerçekten. Anlamayan insanlarla hayat gerçekten zor. Allahu Teala Kur'an'ı bize anlaşılır vermiş. Kur'an bize bir emanettir. Efendim Ramazan ayı bize bir emanettir. Bak elhamdülillah oruçlarımız bize bir emanettir bunlar. Yani emanet gözüyle bakmak lazım. Emaneti yerine ulaştırmak. Mesela kardeşim kuryelik yaptığı zaman ne yapıyor? Almış olduğu emaneti yerine sağlam ulaştırması gerekiyor. Yoksa geri döner. E peki bizim de Allahu Teala'dan sözleşmiş olduğumuz bütün ibadetler Allah'a karşı bir emanetimizdir bizim. Kelime-i şehadet bile bir emanetimizdir. Bak, ezan-ı Muhammedi okunuyor. Ezanlar bize bir emanettir. Yani bizim olmayan her şey bize emanettir. Peki can, can senin mi? Can da benim değil ki. Ama konuş, canım arkadaşım. E ne oldu şimdi? Yani can gibi çok sevdiğim anlamında. Yoksa can benim değil. Ruh, ruh da benim değil. Benim olsaydı bedenden çıkmazdı. Bedenden çıkıp gidiyor. Ondan sonra geri kalana ne diyoruz? Ceset. O zaman ne var benim diyebilecek olduğum ya da bizim diyecek olduğumuz bir şeyimiz yok. Ha, ama günahlar bizim işte. Günahlar bizim. Niye? Çünkü onları biz bile bile yaptık. Onun için. Sevaplar, iyilikler onlar Allah'ın nasibi. Bak bunu iyi ayırt edelim. Güzel işlerimizi Allah gönlümüze sevdirir ve yapmayı nasip eder. Evet. Ama günahlar öyle değil. Günahları Allah haram kılmıştır. Onları nefis emreder. Biz nefsin emretmiş olduğunu yaparız. Yaptığımız için de kazandık. Bakın. Ne dedi Allah-u Teala? Lehâ mâ kesebet ve aleyhâ mektesebet. Yani kişinin yaptıkları kendi lehinedir.
Yapmadıkları da kendi aleyhinedir. Evet. Yani biz ne yapıyor? Allahu Teala kötülüğü emreder mi? Allah kötülüğü emretmez. Kötülüğü şeytan emreder. Ama şeytanın emredecek olduğu her türlü kötülüğü de Allah Kur'an'da haber verir. Günahların hepsi belli. Peygamberimiz ne buyurdu? Haram belli, helal belli. Haram ile helal arasında bazı şeyler vardır. Onlar şüpheli. Şüphe olanlardan uzak durun. Daha ne yapsın Peygamberimiz? Hayır, uyarıyı verdi. Yani belli. Şeytanın hileleri de belli. Herkesin şeytanı herkesi çok iyi bilir. Benim şeytanım beni çok iyi tanır. Benim zaaflarımı, zayıf taraflarımı, beni nereden yakalayabilecek? Onları çok iyi bilir. Diyeceksiniz ki e, Ramazan ayı şeytanlar zincire vuruldu. Evet doğru. Şeytanlar zincire vuruldu. Ama bazen insan şeytandan daha kötü. Nefis var. Ne diyordu şeytan? Ya ben Allah'ın bir emrine karşı geldim, lanetlendim. Ademoğlu bir günde Allah'ın kaç emrine karşı geliyor. O benden daha kötü diyor şeytan. Doğru mu? Haklı mı şeytan? Haklı. Şeytan haklı. Doğruyu söylüyor çünkü. Ben Allah'ın bir emrine karşı geldim diyor. Ve lanetlendim. Öyle diyor. Ademoğlu diyor, insan kaç emre karşı geliyor diyor. Ne yapsın? Şeytan da kendikine oynuyor işte böylelikle. Ama doğruyu söylüyor işte. Bu nedenle sözümün yine başına geleyim. Anlayış çok farklı. Anlayan insanlar, evet, lazım bize.
Aleykümselam.
Anlayan insanlar lazım. Onun için biz de önce anlayışlı olmak lazım. Diğer insanın yerine kendimizi koyabilmek lazım. Onun adına ne diyoruz dinimizde? Güzel bir tabirdir. Diğer gamlık. Evet. O insanın yerine kendimizi koyabilmek. Evet. Cenab-ı Allah Teala Celle Celaluhu anlayışımızı güzel eylesin.
Amin.
Anlayışımızı efendim fıtratımız gereği olan o Allah Resulü buyurdu ya, benim ümmetimin firaseti vardır diyor. Firaset. Firasetinden sakının diyor. İşte anlayış, zeki bir anlayış, keskin anlayış. Demin arada söylediğim kelime, leb demeden leblebi anlama meselesi. Cenab-ı Allah Teala Celle Celaluhu iyi insanları bize arkadaş eylesin.
Amin.
İyiler ile yolculuğumuzu son nefese kadar sırat-ı müstakimde son nefese ulaşmayı nasip etsin. Ve inşallah Rabbimin öğretmiş olduğu o duada geçen kıyamet gününde de o meal ebrar diye haber verdi. En iyilerle beraber bizleri haşretsin inşallah. Lillahi Teala el-Fatiha.